Geç evlenen ünlüler. Kenan İmirzalıoğlu kaç yaşında evlendi?
kırk bir diyorum.
Sen ne diyecektin?
kırk dörttür diye düşünüyorum ya.
Doğru cevap kırk bir.
Demiştim ama.
Beklemiş ama doğru kişiyi seçmiş diyebilir miyiz?
Kesinlikle.
Aslı Enver otuz sekiz mi otuz dört mü?
otuz dörttür.
otuz dört. Tam yaşı geldi diyorsun.
Kesinlikle. İdeal bir
Aynen.
otuz dört bence de.
yaş.
Sence de otuz dört. Çok özgüvenli iki yarışmacı.
Cevap otuz sekiz.
Cevap otuz sekiz.
Çok geç evlenmiş ya o da.
Tarkan kırk üç mü otuz dokuz mu?
kırk üç değil, otuz dokuz.
kırk üç. otuz dokuz diyorsun. Düğünde de yerini almıştın.
Tabii canım, beni ilk çağırdılar davetli olarak.
Evet. Doğru cevap kırk üç. İyi bir yaş bence. Evlilik için ideal yaş bence. Ali Atay kırk beş mi kırk üç mü?
kırk beştir ya.
Bence kırk üç.
Doğru cevap kırk üç. İkinci evliliğinde Hazal Kaya ile kırk üç yaşında yapmış. Kenan Doğulu kırk mı kırk iki mi?
kırk iki diyorum.
kırk iki. Sen ne diyorsun?
kırk diyorum.
kırk iki cevap, üzgünüm.
kırk cevap. Üzüldün mü?
<laughs> Çok üzüldüm.
Serdar Ortaç. Kral be.
Ay ne sevdi bu kadını. kırk dört diyor.
kırk dört diyorsun.
kırk dört diyorum.
kırk dört yaşında evlenmiş. Serdar abi be, ah be. Bir gün seninle bir Kıbrıs. Bitti. Çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.